Lahana turşusu, hiçbir bitkide B12 yoktur. Bu turşuyu ye, başka karışık turşu olmayacak içinde. Bak o B12 nasıl yükseliyor.
Sayın Saraçoğlu hocamın da söylediği gibi tam bir şifa deposu olan karalahana turşusunu yapıyorum. Öncelikle bir orta boy karalahanamı güzelce doğruyorum. Ben ağza gelmesini seviyorum. İnce inceden ziyade bir tık kalın seviyorum. O yüzden ben doğradım. Siz dilerseniz salatalık havuç soyacağıyla da doğrayabilirsiniz. Karalahananın üzerine önce bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzunu ekliyorum. Ardından bir limon suyunu da ilave ediyorum. Diriliği gidene kadar ve rengi değişene kadar güzelce ovuyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde elma sirkesi kullanıyorum. Dilerseniz siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, elma sirkesi daha hafif, daha tatlımsı geliyor. Üzüm sirkesi daha keskin, daha böyle turşu gibi geliyor tadı. O yüzden ben salatalarıma eklediğimde elma sirkesi tadı gelsin diye elma sirkesi ekledim. Bir ters düz ettim. Turşum hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.